Merhaba arkadaşlar. YouTube'da bin abone olmamıza çok az kaldı. Destek olmanızı bekliyorum. El birliğiyle bin abone olursak, çok mutlu olurum. Avrupa'da, ilk olarak Fenerbahçe forması giyen Güney Koreli stoper Kim Min Jae, gelecek sezon Manchester United forması giyebilir. Manchester United, Kim Min Jae transferi için, Napoli'ye kırk sekiz milyon euro ödemeye hazır. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'den ayrılan ve on sekiz milyon euroluk serbest kalma bedeli karşılığında, İtalyan ekibi Napoli'ye transfer olan Güney Koreli savunmacı Kim Min Jae'nin yeni durağı, Premier Lig olacak gibi görünüyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre, oyuncuyla yakından ilgilenen Manchester United, bu transferi sonlandırmak için oldukça kararlı. Habere göre, Fenerbahçe'nin üç milyon euroluk bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Kim Min Jae, yaz transfer döneminde, kısa bir süre için aktif olacak serbest kalma bedeli aracılığıyla Napoli'den ayrılacak. Ve bu bedel kırk sekiz milyon euro olacak. Attığı gollerle Bundesliga'nın en etkili santrforlarından biri olan Marcus Thuram'ın babası, oğlunun eski takımında oynamasını istiyor. Juventus ve Barcelona'nın eski savunma oyuncusu Lilian Thuram, Inter'in büyük bir ilgi gösterdiği oğlu Marcus Thuram'ı, Barcelona formasıyla görmeyi hayal ettiğini söyledi. Borussia Mönchengladbach ile sözleşmesi, önümüzdeki Haziran ayında bitecek olan oğlunun geleceğini değerlendiren Thuram, dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Baba Thuram şunları söyledi. Barcelona Marcus'u isterse, onun yerine hemen sözleşme imzalayabilirim. Barcelona yavaş yavaş eski günlerine geri dönüyor. Ve hem onlar, hem de eski takım arkadaşım Xavi için mutluyum. Xavi şu anda çok genç. Ama kariyerinde birçok kupa kazanacağına eminim. Babasının Parma'da oynadığı dönemde, altı Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide bu şehirde doğan Marcus Thuram, bu sezon Mönchengladbach formasıyla çıktığı on altı Bundesliga karşılaşmasında, on gol attı. Dünya Kupası'nda Fransa milli takımının da formasını giyen Marcus, Mönchengladbach için oynadığı üç sezonun tamamında, çift haneli gol sayısına ulaşmayı bildi. Golün edindiği bilgiye göre, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Tite'nin bıraktığı görevi devralma ve Brezilya milli takımını yönetme hayalini yaşıyor. Portekizli hoca, böyle bir teklif gelmesi durumunda, ikinci kez düşünmeyeceğini, yakın çevresine aktardı. Jesus, ismini güçlendirmek için, Brezilya Konfederasyon Başkanı Ednilton Rodrigues ile yakınlaşmaya çalışıyor. Fenerbahçe'den, Livakovic hamlesi geliyor. Altay Bayındır ile, yeni kontrat için henüz uzlaşamayan Fenerbahçe'de, kaleye Dinamo Zagreb'li, Dominik Livakovic'in gündeme alındığı ileri sürüldü. Hırvat ekibi, Nottingham Forest'in de devrede olduğu başarılı eldiven için, on milyon euro talep ediyor. Kanarya'nın bu rakamlara çıkamayacağı ve pazarlık yapacağı ifade ediliyor. Sözleşmesi, iki bin yirmi dört yazında bitecek olan Livakovic'in, yeni bir maceraya hazır olduğu ifade edildi. yirmi sekiz yaşındaki Livakovic, Katar'daki Dünya Kupası'nda dikkatleri çekmişti. Oyuncunun güncel piyasa değeri on dört milyon euro.
Galatasaray'da Mateta tamam. Golcü arayışlarına son sürat devam eden Galatasaray'da, flash bir gelişme yaşandı. Chelsea'den, Fofana için beklenen olumlu yanıt bir türlü gelmeyince, Mateta transferine ağırlık veren Galatasaray, çok kısa sürede büyük mesafe kat etti. Fransız santrforla el sıkışan Sarı Kırmızılar, şu sıralarda Crystal Palace ile pazarlık halinde. Galatasaray, golcü transferinde mutlu sona ulaşmak üzere. Bir süredir Chelsea'den Fofana'yı kiralamaya çalışan Sarı Kırmızılılar, İngiliz kulübünden beklenen cevabın bir türlü gelmemesi üzerine, Mateta ismi üzerinde yoğunlaştı. Galatasaraylı yetkililerin, Fransız santrforla kısa sürede mutabakat sağladığı ve bu transferin, artık çok ciddi bir zemine oturduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılıların planı, Jean-Philippe Mateta'yı satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak. yirmi beş yaşındaki golcü için Crystal Palace ile görüşmeler devam ediyor. Pazarlık sürecinin beklenenden olumlu geçtiği ve Ocak ayı bitmeden bir sonuca varılabileceği belirtiliyor. Beşiktaş, Borini için masaya oturdu. Beşiktaş, Fabio Borini'yi kadrosuna katmak istiyor. Siyah beyazlılar İtalyan oyuncu için, VavaCars Fatih Karagümrük ile görüşmelere başladı. Hücum hattının farklı bölgelerinde oynayabilen İtalyan oyuncunun, Karagümrük ile sözleşmesi sezon sonu tamamlanıyor. Bu nedenle Borini'yi bonservisi ile transfer edecek olan Beşiktaş, Fatih Karagümrük ile anlaşma zemini arıyor. Son üç sezondur Fatih Karagümrük'te forma giyen Borini, altmış üç maçta yirmi sekiz gol attı ve on üç asist yaptı. Bu sezon on dokuz maça çıkan İtalyan oyuncu, on üç gol ve yedi asistlik performansı ile takımına büyük katkı sağladı. Borini, İngiltere'de Chelsea, Liverpool, Sunderland, Swansea City, İtalya'da Milan, Roma ve Verona'da forma giydi.